Hepsi şey arkası normal kapalı. En önemli özelliği şey pick-up olması. Arkada kasalı olması. Şöyle e, kapıları açık kalsın, yarım saat sonra inanılmaz bu düşündüğünüzü değiştirir.
Teşekkürler. Ee, güzel de bir soru. Ee, aracımızı geliştirirken e, mevcut Yörük üzerinde daha neler yapabiliriz onu düşündük. Ee, kullanıcılardan gelen bazı talepler de vardı. Özellikle araçların e, lojistik ihtiyaçları da karşılayacak şekilde tasarımları e, bazı bölgelerde e, öne çıkmaya başladı. Bu kapsamda biz pick-up aracımızı geliştirdik. E, bu sayede de e, kullanıcıya aracı hem e, bir muharebe aracı hem de aracın e, lojistik amaçlı kullanımlarına e, hizmet verecek şekilde e, çok amaçlı olarak e, kullanım fonksiyonlarını arttırdık. E, <clears throat> aynı zamanda e, pick-up kısmında farklı e, faydalı yükler e, stand üzerinde silah sistemleri de e, monte edilerek aracın kullanılması imkanı da var. E, bu kapsamda e, fuarda da e, çok olumlu tepkiler aldık. E, şu, tabii şu anda isimlerini söyleyemem ama e, bazı kullanıcılardan da e, talepler geldi. Bunları değerlendirmeye ve e, fuar sonrası görüşmelere başlayacağız. E, Yörük aracımız geçen yıldan beri zaten seri üretime e, hazır olan bir araç. E, daha önce de sizin de bahsettiğiniz gibi sözleşmelerimizi imzalamıştık. E, muhtemelen e, tabii pandemi e, teslimatların e, biraz uzamasına neden oldu. E, biliyorsunuz pandemi nedeniyle birçok ülke bütçelerinde kısıtlama yaptı ya da bütçelerini başka yıllara aktardılar. Ama e, şunu söyleyebilirim, e, Yavaş yavaş e, ülkeler bütçelerini açtılar ve sözleşmeler realize oldu. E, bu yıl içerisinde teslimatlara başlayacağız. E, şu anda dört ülke var. E, bu yıl içerisinde e, bütün ülkelere yavaş yavaş teslimatlara başlayacağız. E, umarım e, pick-up için de e, gerekli hazırlıkları tamamlar. Gelecek yılda pick-up'ın teslimatlarına başlarız.